Selamünaleyküm, iyi günler, günaydınlar herkese. yirmi Şubat Salı saat on otuz iki bin yirmi dört. Budak sezonunu açtık arkadaşlar. Bazı işleri bilmiyorsanız yapmayacaksınız. Para sevdasına kapılıp da mevsimlik iş görmeyeceksiniz. Maalesef biz buraya iki üç seneden belli gelmiyorduk işlerimizin yoğunluğundan dolayı. Burada bu adamın tutunu kellemişler Dursun emminin. Çok e, görünmez bir hale getirmişler. Arasını seyrettik. Kabadallarını kestik, incelerini temizledik. Evet arkadaşlar, şu bir tuttan çıkan malzeme böyle. Ama şu anda da tuta geriden baktığınız zaman dört dörtlük oldu. Şunlar da erikler. Bunlar da tertemiz olacak. Eriklerin budanmamış hali, elmaların ne şurada. Ben şu tutun şu budanmış halini çekeyim göstereyim dedim. Burada sıkıntımız ne biliyor musunuz bizim? Millet mevsim geliyor, sıvacıyım diyor. Mevsim geliyor, fayansçıyım diyor. Mevsim geliyor, duvarcıyım diyor. Mevsim geliyor, parkeciyim diyor. Mevsim geliyor, budakçıyım diyor. Arkadaşlar mesleğiniz neyse onu yapın. Para alacağız diye milletin ağacını, budağını, çalısını, çırpısını rezil etmeye gerek yok. Ee, yani beni kızdırmayın. Allah'ım ya Rabbim ya. Bazı işte para sevdalısına, para sevdasına takılmış insanların pisliklerini ben temizliyorum. Pisliklerini. Bakın. Şu ağaçlara, eriklere bak ya. Kadın alayım ya. Bu ne lan bu böyle lan? Tövbe estağfurullah, tövbe. Yani güzel de oldu. Ve içinden çıkan hasarata bakın. Bakın. Ağacı da geriden net görüntüleyek şöyle. Tertemiz oldu. Tepeleri kesildi, içi açıldı, temizlendi.